Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Car Games oyununu oynayacağız. Bu oyunda bu canavara saldırıyoruz. Onun ışınlarından kaçmaya çalışıyoruz arkadaşlar. O bize vurursa arabamız da böyle patlıyor arkadaşlar. O bize vurmadan ona vurmaya çalışıyoruz. O Lego'dan bir canavar arkadaşlar. Biz de onu kırmaya çalışıyoruz bu oyunda. Yine gidiyorum arkadaşlar ve bakalım bu sefer ne yapacak bana. Ondan kaçmayı kaçtım arkadaşlar. Tam oraya vurdum arkadaşlar. Arkadaşlar yine oyunu başlatıyorum. Ve onu yine o bizi şimdi oradan çiviler çıkartacak. Ben onun tam kafasına vurdum bu sefer. Geri gitti bu sefer canavarımızın. Yine devam ediyoruz. Bakalım o bize gelmeden ondan kaçabildik arkadaşlar. Yine bir kere vurduk. Bu sefer gördüğünüz üzere tek canavar gitti. Şimdi geriye üç tane canavar kaldı arkadaşlar. Evet arkadaşlarım, şimdi sıradakine de vurduk. Şimdi sıradakini şu büyüğü düşürmeye çalışacağız arkadaşlar. İşte onun ışınlarına yakalandığımız araba böyle patlıyor arkadaşlar. Şimdi geriye iki tane kaldı arkadaşlar. Gidecektim. Sıfır tane kaldı arkadaşlar. Bu videonun da sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Diğer videoda görüşürüz.